Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Evet, rüyada Allahu Teala'yı görmek. Rüyada Allahu Teala'yı görmek, yani rüyada Rabbini gören kimse cennetliktir. Her kim rüyada Yüce Allahu Teala Celle Celaluhu'yu görürse o kişi insan, e, insanları Allah yoluna sevk etmek ve davet için yaratılmıştır. Allahu Teala'yı rüyada görmek e, mağfiret, rahmet, şefkat, keramet, selamet, tövbe ve tövbe etmeye uygun hareket etmeye tabir olunur. Rüyasında Cenab-ı Hakk'ı gören kafir ise iman eder, fasık ise tövbe etmeye muvaffak olur. Zalim ise zulme, zulmü terk eder anlamına gelir. Ticaret ehli bir kimsenin rüyasında Allahu Teala'yı görmesi eline helal mal geçmesine işaret eder. Fakir bir kimsenin rüyasında Allahu Teala'yı görmesi de zengin olmasına işaret eder. Şimdi bir de rüyada olsun, gerçekte olsun biz insan beyniyle Allahu Teala'yı göremeyiz. Şimdi Allahu Teala Kur'an'da ne? Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerinde diyor, e, ben bütün kainatı, yani biz kainatı hepsini e, bir kan pıhtısından bir çift olarak yarattık ve e, bu kainatı bir çift olarak yarattık. Eşsiz güzelliklerde yarattık diyor. Ondan sonra bu kainatın hepsini yaratan bir Rabbin, yani e, nasıl size anlatayım, zati ve subuti sıfatları vardır. Şimdi zati sıfatları onun kendisine, şahsına ait sıfatlarıdır. Subuti sıfatları da mesela yarattığı insanların mesela su gibi mesela şeffaf olması ya da bir, biz insan aklıyla bilmiyoruz. Mesela Allah'ı da görmemişiz. Belki Kalu Bela'da da görmüşüz, hatırlamıyoruz. Allah-u Teala Kur'an'da da yine diyor berzah alemde ben sizi yarattım, size sordum, size kabul ettiniz. Böyle böyle bu ismi, bunun oğlu olmayı, burayı falan filan. Ee, onu da hatırlamıyoruz. Ben kendim şahsen hatırlamıyorum. Ee, şimdi güzel kardeşlerim, rüyada Allah-u Teala'yı bir insan ya da bir kılığında, bir insan kılığında bir hayvan, bir teşbih olmasa bir hayvan ya da bir e, bina gibi bir şey, bir şey gibi, yani kainatta gördüğünüz herhangi bir şeyden uzaylı şeklinde bir şey görürseniz bilin ki bu şeytani, cin, cini varlıkların bir oyunudur. Yani şeytani, cini varlıkların bir vesvesesi oyunudur. Bu tabire gerek yoktur böyle bir şey.